Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kabakla fırında muhteşem bir yemek tarifim var size. Ee, ne yapıyorum? İlk olarak beş adet kabağım var. Kabaklarımı şöyle güzelce yıkadım ve bir çatal yardımıyla şu şekilde üzerine çizikler atıyorum. Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra şu uç kısımlarını keseceğim ve yuvarlak yuvarlak dilimlere ayıracağım. Şu sap kısmını kesiyorum ve mümkün olduğu kadar ince dilimler yapıyorum. Bakın şöyle incecik dilimler haline getiriyorum kabaklarımı. Fırında da kolay pişmesi için bu kadar ince yapıyoruz. Veya bu şekilli rendeler yap, e, rendeler var arkadaşlar. Onunla da bu şekilde yapabilirsiniz, rende kullanarak da. Bütün kabaklarımızı bu şekilde yuvarlakları, yuvarlaklar halinde doğrayalım. Evet, kabaklarımızı bu şekilde ince ince doğradım arkadaşlar. Şimdi hemen üzerinin sosunu yapalım. Karıştırma kabımın içerisine üç adet yumurtamı aldım arkadaşlar. Ve içerisine önce yumurtalarımı şöyle güzelce bir çırpayım. İçerisine bir buçuk su bardağı kadar yoğurt ekleyeceğim. Bir bardağını koydum. Şimdi yarım bardak daha yoğurdumu ekledim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı kullanıyorum. iki yemek kaşığı un koyacağım. Bir paket kabartma tozu. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz.
Doğramış olduğum kabaklarımın içerisine sosumu döküyorum. Güzelce kabaklarımı birleştiriyorum. Sos kabakların her tarafına geçecek şekilde karıştırıyoruz ve fırın tepsimizi diziyoruz. Evet, kabaklarımı fırın tepsimin içerisine sosladıktan sonra böyle yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi yüz seksen derecelik ısıtılmış fırınımıza kabaklarımız pişmek üzere gidiyorlar. Piştikten sonra da üzerine sosunu yapacağız. Piştikten sonra tekrar bir arada olalım. Şimdi kabaklarımız fırında pişerken arkadaşlar biz de üzerine sarımsaklı sosunu yapacağız. Bunun için yaklaşık bir bir buçuk su bardağı kadar yoğurdun biraz böyle sulu kısmından kasemin içerisine aldım. Güzelce şöyle bir çırpıyorum. Şimdi size bir püf nokta söylemek istiyorum. Burada sarımsağım var. Bakın ben sarımsak e, uzun süre dondu, e, dolapta nasıl saklanır diye bir video çekmiştim. Sarımsaklarımı böyle rondodan geçirip kavanozlara koyup E, kapağını kapatıp buzluğa atmıştık. O videoyu izlerseniz orada görebilirsiniz. Daha sonra ben böyle kavanozların içerisine o e, donan sarımsaklardan böyle dört beş kaşık kadar alıp böyle küçük kavanozların içerisine koyuyorum. Üzerine de e, kavanoz doluncaya kadar su ekliyorum. Ve bakın benim bu kadar kaldı. Dolabımda da bunu e, normal buzlukta değil, normal üst kısmında dilediğiniz e, kadar bekletebiliyorsunuz. Bunu istediğiniz sarımsaklı ne yaparsanız orada da çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Cacıklarda böyle sarımsak soslu ne yaparsanız. Şimdi ne yapıyorum? Bakın bunun içerisindeki sarımsağı görüyorsunuz. Suyun içinde kalıyor. Hiçbir şey olmuyor. Uzun sürede kalıyor. Bu kavanoz bittikten sonra tekrar dondurucudaki donmuş sarımsaklarımdan tekrar bir kavanoz daha yapıyorum. Uzun süre onu da kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi içerisine şöyle e, bu sostan bir yemek kaşığı kadar sarımsağımı aldım ve yoğurdumla karıştırdım. Eğer böyle sosunuz yoksa da üç diş kadar sarımsağı içerisine koyabilirsiniz. Şimdi sarımsaklı sosumu da bu şekilde hazırladım ve kenara kaldırıyorum. E, kabakların piştikten sonra üzerine gezdireceğiz bunu. Daha sonra üzerinin yağını yapacağız. Evet, üzerinin yağı içerisinde, içinde şöyle bir cezvenin içerisine üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağımı aldım. Bunun üzerine de şöyle bir tatlı kaşığı kadar veya bir çay kaşığı kadar da pul biberini, pardon, kırmızı toz biberi koyuyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Ocağımda bunu da yakacağım. Daha sonra sarımsaklı sosun üzerine de bunu gezdireceğiz arkadaşlar. Şimdi kabaklarımızın pişmesini bekliyoruz. Kabaklarımız piştikten sonra bütün malzemelerimizi birleştireceğiz ve sunum yapacağız. Gerçekten de muhteşem bir lezzet. Bu lezzeti denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kabak sevenler e, mücverden daha da lezzetli bir tarifle bir aradayız bugün. Evet arkadaşlar, kabağımız pişti fırında. Şimdi e, ilk piştiğinde çok güzel bir şekilde böyle e, kabarmıştı. Tepsi, fırın tepsiyi açmıştı. Soğuması için bıraktım arkadaşlar. Çünkü yoğurt dökeceğiz üzerine kesilmemesi için. E, bir müddet soğuttum. Şimdi evet, tam yoğurdu alacak kıvama kadar geldi. E, tabii soğurken de biraz bu kabarması söndü. Şimdi yoğurdumuzu da üzerine güzelce gezdiriyoruz. Her tarafına gelecek şekilde kapatalım üstünü. Şimdi bu arada e, pul biber, pardon, e, kırmızı toz biberimizi ve yağımızı da yaktık. Şöyle bir kızdırdık. Üzerine şöyle gezdirelim. Dereotu çok yakışıyor arkadaşlar kabağa. Yalnız dereotum kalmamış benim. O yüzden şöyle biraz maydanoz serpiştireceğim üzerine. Maydanozumuzu da şöyle ince ince doğradık. Üzerine gezdiriyoruz. Evet arkadaşlar, harika bir lezzet oldu. Gerçekten de kabağı bu şekilde denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Kabak sevenler bu tarifi mutlaka bir deneyin derim. Ee, çok muhteşem bir lezzet söylediğim gibi. Şimdi şöyle dilimlere de ayıralım. Kabağımızı dilimlere ayıralım.
Ve daha sonra şöyle bir dilim içinden çıkartıp bakın ve sunum tabağımıza koyarız ve yemeğimizin yanında muhteşem bir e, çeşit olabilir arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.